Herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün fit hurmalı bir çikolata yapacağız. Hem de en sağlıklısından. O zaman hemen yapmaya başlayalım. Hadi bize kolay gelsin. İlk olarak benim burada on adet hurmam var. Hurmalarımın içini açıp çekirdeklerini çıkardım. Ve birazcık sıcak su ekleyip yumuşamalarını bekleyeceğim. Bir köşede. beş on dakika bekleyeceğiz. İkinci işlemimiz olarak bir çay bardağı fındık içine koyuyorum. iki yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı tereyağı, on tane burada ezilmiş hurmam vardı. Sıcak suda bekletilmiş. Bunları da atalım. Ve bir yemek kaşığı keten tohumu ya da chia tohumu da ekleyebilirsiniz. iki yemek kaşığı da Hindistan cevizi katacağım. Şimdi robotumuzun kapağını kapatalım ve çekmeye başlayalım. Şimdi bakalım içine. Gördüğünüz gibi iyice böyle bir hamur kıvamına geldi. Şimdi bunu yağlı kağıda sereceğiz. Hamurumuzu böyle elimize alıyoruz. Gördüğünüz gibi top kıvamına getirdik. Şimdi burada düzenleyeceğiz.
Hafif bir kare kıvamına getireceğiz arkadaşlar. Bu ölçü yeter. Şimdi
Üstüne ezdiğimiz fındıkları şöyle bir bastıralım. Fındık ezmesi parçacıklarını.
Bol enerji kaynağı, bol fındıklı harika bir şey olacak. Şimdi bu yaptığımız parça burada dursun. Şimdi bunun üst sosunu hazırlayalım hemen. Sosu için bir yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı da bal. Karıştırdıktan sonra bir, iki, iki yemek kaşığı süt ekliyorum. Şimdi bunu iyice bir çırpalım.
İyice yesin. Sosumuz.
Gördüğünüz gibi sosumuz oldu. Sonra bunu bir güzel çikolatamızın üstüne dökeceğiz. Şöyle yayalım her tarafına. Hurmamız tatsızsa bunun içine kattığımız bal buna tat verecektir arkadaşlar. O yüzden bu sosu yapmayı sakın ihmal etmeyin. Bunu böyle yaptıktan sonra çikolatamızı yağlı kağıda sarıyoruz.
Yağlı kağıda sarıp ondan sonra servise hazır. Evet. Dolaptan çıkardık. iki üç saat beklemesi yeterli arkadaşlar. Donuyor zaten. Şimdi böyle açtığımız zaman yapış yapış oluyor. Neden? Çünkü bal var. Şöyle bunu şimdi başka bir kase şeye alayım hemen. Bekleyin bir saniye. Bunu ben kesme tahtama koydum arkadaşlar. Burada fındık içim var. Burada da biraz Hindistan cevizim var. Bunları birbirine karıştıracağım şimdi. Karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi üstüne bundan serpeceğim ki o yapışıklığını alsın diye. Çünkü direkt ellersek elimize yapışır.
Şöyle serpiyoruz üstüne.
Bol fındıklı oldu bu. Bayağı. Yani enerji verici bir şey oldu bu arkadaşlar. Şöyle de bastırabilirsiniz. Bastırın yapışsın. Şöyle. Gördünüz mü? Şimdi bunu keselim arkadaşlar. Ve çikolatalarımız hazır. Evet, şimdi geldik tadım aşamamıza. Barlarımızı hazırladık. İster buna çikolata deyin, ister enerji barı deyin. Bence enerji barı oldu. <laughs> Şimdi tadıyorum. Böyle göstereyim. Hmm.
Yani belki bu hareketi yüz kere yapıyorum ama gerçekten güzel olduğu için yapıyorum. Üstüne sos sürdüğüm için birazcık cıvık. O yüzden zaten fıstıkla Hindistan cevizi serptik. Daha iyi oldu. İsterseniz onu serptikten sonra tekrar dolaba koyup donmasını bekleyebilirsiniz ama sonuçta enerji barı yani yiyin. Hmm. Sonra koşuya mı, spora mı, artık nereye giderseniz gidin. Ama ben bayıldım. Enfes. O zaman bana afiyet olsun. Hoşça kalın.